Çin yatırımlarını geri çekerek Avrupa'daki elektrikli araç piyasasını sarstı ve herkesi bir sonraki adımın ne olacağı konusunda meraklandırdı. Ancak öncesinde Avrupa Birliği Çin yapımı elektrikli araçlara yüksek gümrük vergileri uygulamıştı. Buna karşılık Çin, otomobil şirketlerine haksız muamele yapılmasına seyirci kalmayacağını açıkça göstererek sert bir tepki verdi. Bu ticaret çatışması otomobil üreticilerinden araç sürücülerine kadar pek çok kişi için oyunun kurallarını değiştirebilir. Avrupa Birliği'nin Çin yapımı elektrikli araçlara yönelik gümrük vergilerini hatırlıyor musunuz? İşte Çin buna göz yummuyor. Güçlü bir hamleyle Çin, dev otomobil üreticilerine vergileri destekleyen Avrupa ülkelerindeki tüm büyük yatırımlarını durdurmalarını söyledi. Yeni fabrikalar inşa etmek gibi büyük bütçeli projelerse tamamen iptal edildi. Bize bulaşmayın mesajını içeren bu direktif 10 Ekim'deki gizli bir toplantıda iletildi. Mesaj son derece netti. Fransa, Polonya, İtalya. Eğer bu gümrük vergileriyle sert bir tutum takınıyorsanız, Çin'in elektrikli araçlarını alıp başka bir yerde oynamasına hazır olun. Üstelik sadece gümrük vergilerine evet diyen ülkeler bu tepkiyi hissetmiyor. Çin, oylama sırasında kararsız kalan ülkelere de yatırım yapma konusunda uyarıda bulundu. Mesaj açıktı. Bir taraf seçin çünkü tarafsızlığın da sonuçları olur. Tüm bu durum Çin'in çıkarlarını korumak için stratejik hamleler yaptığı gergin bir satranç oyununa benziyor ve tahmin edin ne oldu? Bu Çin'in bu taktiği ilk kullanışı değil. Temmuz ayında da benzer bir hamle yaparak şirketlerini Hindistan ve Türkiye'ye yatırım yapmamaları konusunda uyarmışlardı. Satmaya çalıştığınız her şeyin üzerine %45.3'e varan bir fiyat etiketi yapıştıran birini hayal edin. Avrupa Birliği'nin Çin'in elektrikli araçlarına yaptığı tam olarak buydu. Gerekçeleri Çin'in elektrikli araç endüstrisini haksız yere sübvanse ederek kendilerine haksız bir avantaj sağladığını iddia etmeleri. Tüm bu vergi olayı Avrupa Birliği'nin kendi içinde epey bir karışıklığa neden oldu. 10 ülke bunu desteklerken aralarında güçlü Almanya'nın da bulunduğu 5 ülke buna şiddetle karşı çıktı ve diğer 12 ülke de hepimiz iyi geçinemez miyiz dedi. Açıkçası herkes aynı fikirde değil. Ancak Çin kavgadan geri adım atacak biri değil. Avrupa'nın domuz eti ve süt ürünleri hakkında soruşturma başlatarak ve hatta bazı ürün ithalatlarını sıkıştırarak bir intikamla misilleme yaptılar. Peki bu ticaret çatışmasının sıcaklığını kim hissediyor? Çin'in en büyük elektrikli araç oyuncularından bazıları BYD, Geely ve SAIC doğrudan ateş hattında. Avrupa'da parlak yeni bir elektrikli araç fabrikası açmayı ve Fransa'daki parça merkezini genişletmeyi planlayan SAIC, muhtemelen biz konuşurken bu planları yeniden düşünüyor. Ve halihazırda Macaristan'da bir fabrika inşa eden BYD, şimdi maliyet endişelerini gerekçe göstererek Avrupa merkezini Hollanda'dan Macaristan'a taşımayı düşünüyor.
Tesadüf olduğunu düşünmüyoruz. Ama işte asıl önemli olan Çin, şirketlerine sadece büyük projeleri ertelemelerini söylemekte kalmıyor, aynı zamanda Avrupa hükümetleriyle bireysel anlaşmalar yapmaktan uzak durmalarını da tavsiye ediyor. Bunun yerine şirketlerini toplu olarak müzakere etmeye teşvik eden birleşik bir cephe için bastırıyorlar. Sanki bizimle top oynamak istiyorsanız hepimizle anlaşmak zorunda kalacaksınız der gibiler. Avrupa Birliği'nin bu vergiler için öne sürdüğü argümansa özetle şöyle. Kendi yeşil teknoloji endüstrilerini korumaya ve bu işlerin deniz aşırı ülkelere gitmesini engellemeye çalışıyorlar. Çinli elektrikli araç üreticilerinin devlet sübvansiyonları sayesinde ucuz arazi, ham madde ve bataryalara çok düşük fiyatlarla erişerek haksız bir avantaj elde etmelerinden endişe ediyorlar. Aslında Çin'in kirli oynadığını söylüyorlar ve haklılar. Çinli elektrikli araçların pazar payı son yıllarda patlayarak 2020'de %3.9'dan Eylül 2023'te %25'e yükseldi. Bu Avrupalı otomobil üreticilerini terleten meteorik bir yükseliş. Avrupa Birliği'nin otomotiv sektörü 2,5 milyon kişiyi doğrudan ve 10,3 milyon kişiyi dolaylı olarak istihdam eden büyük bir anlaşma. Bu işlerin savaşmadan yok olmasına izin vermeyecekler ama şöyle bir şey var. Bu vergiler doğru bir yol mu? Bazı uzmanlar hayır diyor. Avrupa Birliği'nin Çin elektrikli araçlarını engellemeye çalışmak yerine kendi endüstrilerini daha rekabetçi hale getirmeye odaklanması gerektiğini savunuyorlar. Bu vergilerin sadece Avrupalı tüketiciler için fiyatları artıracağını ve hatta Çinli şirketlerin pazara hakim olma konusunda daha da kararlı olmalarını sağlayarak geri tepebileceğini söylüyorlar. Tamam, elektrikli araç oyununda Çin'in söz sahibi olduğunu biliyoruz ama asıl önemli olan şu: bu araçların kalbi olan bataryaları kontrol ediyorlar. Bahsettiğimiz çılgın sübvansiyonları hatırlayın. Evet, Çin 2022 yılına kadar elektrikli araç endüstrisine 15 milyar dolar akıttı ve bunun büyük bir kısmı doğrudan batarya teknolojisine gitti. CATL gibi şirketleri küresel güç merkezi olmaları için seçtiler ve tahmin edin ne oldu? İşe yaradı. Şu anda o küresel pazarın %32.6'sına sahip olarak lityum iyon pil tahtına oturuyor. Ham maddelerin ve fabrikaların tarifine sahipler ve bu şeyleri kimsenin işi değilmiş gibi üretiyorlar. Bu arada Avrupa Birliği de yetişmek için çabalıyor. Batarya fabrikaları inşa etmek için büyük planları var ama hepsinin altı boş. Henüz unu, yumurtayı veya fırını bile güvence altına almamışken kek pişirmeye çalışmak gibi. Çin başından beri oyunun adının bu olduğunu biliyordu. Hatta Çin'de mağaza açan yabancı otomobil şirketlerini yerel olarak üretilen pilleri kullanmaya zorladılar. Bir güç hamlesinden bahsediyoruz. Yani evet, bu vergiler biraz acı verebilir ama Avrupa Birliği Çin'in pil üretimi üzerindeki kontrolünü kırana kadar elektrikli araç dünyasında hakimiyet için yokuş yukarı bir savaş olacak. Bunun sadece Avrupa Birliği ve Çin arasındaki bir tartışma olmadığını hatırlamak önemli.
Amerika'da Çin'in elektrikli araçlarına %100 gümrük vergisi uygulayarak bu işin içinde yer alıyor. Bu tam anlamıyla bir ticaret savaşı ve herkes elektrikli araç pastasından pay almak için çabalıyor. Avrupa Birliği ise ince bir çizgide yürümeye çalışıyor. Çin'le iyi ticari ilişkiler sürdürmek istiyorlar ama aynı zamanda kendi çıkarlarını da korumak istiyorlar. Bu hassas bir denge ve nasıl sonuçlanacağı belli değil. Peki Avrupa Birliği şu an ne yapıyor? Hala temel stratejiler konusunda herkesi aynı noktada buluşturmaya çalışıyorlar. Ama her şey kötü değil. Avrupa Birliği'nin elinde bazı numaralar var. Akıllı yatırımları çekmenin anahtar olduğunu anlamaya başlıyorlar. Herhangi bir yatırımı kabul etmek yerine şirketlerin teknoloji bilgilerini paylaşmalarını ve yerel tedarikçileri kullanmalarını gerektiren maddeler eklemeyi düşünüyorlar. Ayrıca Çin'in daha elektrikli araçlar ortada yokken nasıl şarj istasyonlarına yöneldiğini hatırlayın. Avrupa Birliği bundan bir şeyler öğrenebilir. Büyük altyapı projeleri inşa etmekte oldukça iyiler. Hızlı trenleri düşünün. Şarj istasyonlarıyla dolu bir Avrupa hayal edin. Menzil kaygısı ortadan kalkacaktır. Avrupa Birliği'nde beyin, para ve 450 milyondan fazla potansiyel elektrikli araç alıcısından oluşan devasa bir pazar var. Eğer uzun vadeli düşünüp Çin'in oyun kitabından bir şeyler öğrenilebilirse elektrikli gelecekte bir şansları olabilir. Peki şimdi ne olacak? Kimse kesin olarak bilmiyor ama kesin olan bir şey var. Bu ticaret çatışması yakın zamanda ortadan kalkmayacak. Dünya Ticaret Örgütü anlaşmazlık çözüm süreci yıllar sürebilir. Bazı analistlerse tam gelişmiş bir ticaret çatışmasının olası olmadığına inanıyor. Avrupa Birliği'nin elektrikli araç bileşenleri için Çin'e büyük ölçüde güvendiğine ve her iki tarafında bir çözüm bulma konusunda çıkarları olduğuna dikkat çekiyorlar. Muhtemelen bazı zorlu müzakereler ve hatta yol boyunca bazı uzlaşmalar göreceğimizi tahmin ediyorlar. Ancak kesin olan bir şey var ki tüm bu durum daha yeşil bir geleceğe giden yolun karmaşık jeopolitik zorluklarla döşeli olduğunu hatırlatıyor. Elektrikli araç pazarı yüksek bahisli bir oyun ve Çin sert oynamaktan korkmadığını açıkça ortaya koydu. Avrupa Birliği ve aslında dünyanın geri kalanı hızlarını korumak istiyorlarsa oyunlarını yükseltmek zorunda kalacaklar. Peki sizin Avrupa Birliği'nin Çin elektrikli araçlarına uyguladığı gümrük vergileri hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Sizce bu uzun vadede elektrikli araç pazarına yardımcı mı olacak yoksa zarar mı verecek? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.